Her yanı işgal altında, elleri bağlanmış olduğum yurdumu, her yanı işgal altında. Sen meydanda çal beni de götür dağlarımıza, dayanamam tutsaklığa. Beni de götür, çal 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 gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba.
Değerli işçi arkadaşlarım, hepimizin işçi bayramı kutlu olsun. Burada, burada sizlerle paylaşmak istediğim, okuma istediğim, yıllar önce yazmış olduğum bir işçi mektubu adlı şiirimi okuyacağım. Değerli zamanınızı ayırdığı için, ayırdığınız için şimdiden hepinize teşekkür ederim. Benim işte şu yamacı düzleyen, taşını toprağını un edip işleyen, daha güzel günler düşleyen hayallerimi bana vermelisin kardeşim. Şimdi burada zamanı ve yeri geldiğini düşünüyorum. Başkanımız ilk geldiğinde ne demişti bizlere? Bana üç ay müsaade edin, bütün ödemelerinizi zamanında gününde ödeyeceğim diye bizimle konuşmuştu. Ama üç ay bile demedi. Geldiği günden itibaren zamanında maaşımızı alıyoruz. Zamanında ekmeğimizi, aşımızı evimize götürebiliyoruz. Bunun için başkanımıza buradan hepimizin adına teşekkür etmek istiyorum.
Evet, çok güzel kardeşlerim, canım arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum öncelikle. Bugün bu kahvaltı organizasyonunu düzenleyen değerli arkadaşlarıma da huzurlarınızda bir kere daha teşekkür etmek istiyorum.
Bizler birinci olarak arkadaşlar insanız, sonra dostuz, arkadaşız, aileyiz. Ondan sonra da hep bir araya geldik. Neden? Bodrum'a, memlekete, vatana hizmet etmek için. Önce bir kere insanlıktan her zaman başlamak durumundayız. İnsanın birbirine olan saygısı, sevgisi, etik değerler bizlerin birinci önceliğidir. Birbirimize bakarken işçi, memur, başkan, meclis üyesi, başkan yardımcısı diye bakmayacağız. Önce birbirimize insan gözüyle bakacağız. Benim şiarım budur. Benim doğduğumdan beri ailemden, büyüklerimden, Bodrum'un kültüründen öğrendiğim konu budur. İnsanı insan olduğu için seveceksin. İnsanı herhangi bir kaşesi olduğu için, herhangi bir parası olduğu için, bir şeysi olduğu için sevmeyeceksin kardeşim. İnsanı insan olduğu için seveceksin. Belediyemizin uygulamaları konusuna da tabii ki biraz değinmek istiyorum. Arkadaşlar, belediyelerimiz, özellikle Bodrum Belediyesi tabii ki ilk kurulduğu günden beri bütün hizmetlerini yine işçi kardeşlerimizle, emekçi kardeşlerimizle beraber yürütüyor. Öyle değil mi? Belki zaman zaman siz emeklerinizin çok da değerlendirilmediğini, takdir görmediğini düşünüyor olabilirsiniz. Ama arkadaşlar, bu kadar büyük bir coğrafyada, bu kadar az personel sayımızla muhteşem iş çıkarıyorsunuz. Sizlerle gurur duyuyorum arkadaşlar. Belediyemiz işçinin, emekçinin karşılığını ödemek için her noktasında canla başla çalışmaktadır. Toplu sözleşmede sendikalarımızla oturuyoruz. Ben hiçbir zaman sendikaları kendimize rakip olarak görmedim. Çünkü masaya oturduğumuzda aynı duygularla oturuyoruz arkadaşlar. O masaya oturduğumuzda arkadaşlarımız için neler yapabiliriz diye oturuyoruz. Yani şöyle oturmuyoruz. Ulan bu sendika benden ne ister? Acaba ben de nasıl direnebilirim? Acaba nasıl e, daha az verebilirim? Anlayışıyla oturmuyoruz işte. İşte sosyal demokratik, sosyal demokrasinin yönetilen, bu şekilde yönetilen kurum kuruluşların anlayışı budur. Ben emekçi için daha fazla ne yapabilirim anlayışıdır arkadaşlar. İşte biz de o anlayışla oraya oturuyoruz o masaya. Ondan sonra ve arkadaşlarımızla gerçekten belediyemizin de imkanlarını ortaya koyarak konuşuyoruz. Her şey net, açık bizde. Açık açık konuşuyoruz. Diyoruz ki bak belediyenin geliri bu, yatırımları bu, işçiye, işçimiz şu, arttırdıkça arttıracağız. Hep böyle konuşuyoruz arkadaşlar. Bu yıl, bu sene oturduk. Dedik ki Elimizden gelenin en fazlasını bu sene yapalım. Çünkü bu sene enflasyon ortada, ekonomik kriz ortada. Toparlayalım dedik. Oturduk. Yemek parasından yakacak yardımına, ondan sonra daha birçok diğer e, düzenlemelere kadar bir yeni bir gelir çalışması yaptık. Sendikalarımızla beraber. Kendilerine teşekkür ederim arkadaşlarımızın hakkını, hukukunu korudukları için. Ve bugüne geldik arkadaşlar. Şu anda belediyemiz bana göre tabii ki Bodrum'da yine de yeterli olmasa da belli bir oranda gelir adaletini sağlamaya çalışıyor. Ben sizlerle tekrar tekrar çalıştığım için arkadaşlar çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Her arkadaşımı sokakta ya da iş yerinde gördüğüm zaman yüzümde bir gülümseme beliriyor. İnanın sizleri çok seviyorum. Sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum. Umarım sizler de bu şekilde hissediyorsunuzdur ve gelecekte bu ilişkiyi geliştirmek için, sizlerin hakkını, hukukunu daha fazla verebilmek için hep birlikte kol kola, omuz omuza işçiler gibi, emekçiler gibi çalışırız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bayramınız kutlu olsun.